Evet, herkese merhaba. yüz altmış altıncı metin çevirisi ile bu videoda sizlerle birlikteyiz. Bir araştırma. Ne üzerine? Eğitim üzerine bir araştırma. Sonuçlar. Yeni bir araştırmanın sonuçları. Şimdi bizim en çok zorlandığımız nokta ana fiili bulma. Belki burada şimdi yayınlandı gibi düşünebiliriz ama ilerlediğimizde bakın tensli bir ana fiil görmek mümkün. Böyle desek de hemen yeniden toparlayacağız. Yayınlandı desek de bunun bir ana fiil olmadığını düşünerek yayınlanan yeni bir araştırmanın sonuçları diye cümleyi sonradan toparlayabiliriz. Ne şeklinde yayınlanan? Bir rapor şeklinde yayınlanan yeni bir araştırmanın sonuçları yol açmıştır. Neye? Belli bir miktar tartışmaya, bir miktar tartışmaya yol açmıştır diyebiliriz yani. Araştırma gerçekleştirildi. Kimin tarafından? Bir takım, bir eğitimciler takımı. Coventry Üniversitesi'nden bir eğitimciler takımı tarafından araştırma gerçekleştirildi. Şimdi buradan sonra bir virgül var. Demek ki bu üniversitede kim tarafından onu açıklayacak. Yani bununla ilgili bir açıklama var. Kimmiş? Profesör Martin başkanlığındaki Coventry Üniversitesi'nden bir eğitimci takımı tarafından araştırma gerçekleştirildi. Peki rapora göre, hangi rapora göre iddia edilen, zorunda olan, e, zorunda güçlü, şöyle diyelim, güçlü istatistiksel kanıtlara sahip olduğu iddia edilen rapora göre. Tekrar güçlü istatistiksel kanıtlara sahip olduğu iddia edilen rapora göre çocuklar. Hangi çocuklar? Şimdi yine uzunca bir açıklama var çocuklarınla ilgili. Bakın şuraya ana e, fiile kadar bir çocukları tanımlayan bu şekilde tamlamalar dizisi var. Şimdi onun işin içinden çıkmaya çalışacağız bakalım. Ne demişti en son? Güçlü istatistikler kanıtlara sahip olduğu iddia edilen bir rapora göre çocuklar Hangi çocuklar dedik? Devam eden, bir dizi farklı okula devam eden çocuklar. Onların aileleri vasıtasıyla, aracılığıyla ülke içinde hareket etmek, taşınmak zorunda olan onların aileleri vasıtasıyla ülke içinde hareket etmek zorunda olan ve farklı bir dizi okula devam eden çocuklar akademik olarak başarılı değildir. İddia buymuş. Güçlü istatistiksel kanıtlar taşıyormuş. Bu rapora göre bu iddia diyor. Farklı e, okullara devam eden çocukların başarılı olmadığıyla ilgili bir araştırmaymış bu. Peki devam edelim. Vardır, ayrıca da belirtiler vardır diyormuş diye söylüyormuş Profesör Martin, belirtilerin de olduğunu söylüyormuş ayrıca. Nasıl belirtiler? Bununla da onu açıklayacak. Bir, e, alışılmadık yüksek derecede psikolojik rahatsızlığın alışılmadık yüksek oranları. Bu gibi çocuklar arasında psikolojik rahatsızlığın alışılmadık derecede yüksek oranlarının olduğunu söylüyormuş. Yani bu gibi belirtiler varmış. Yani bu çocuklar psikolojik olarak e, yüksek derecede alışılmadık yüksek oranlarda psikolojik olarak rahatsızlık duyuyormuş sık sık okul değiştiren çocuklar. Profesör. Kimdir bu profesör? Hangi profesör? Uzun zamandır şüphelenen, şüphelenen profesör. Neyden şüpheleniyormuş? Peki şüphesi neymiş profesörün? Ee, etkisinin, çocuklar üzerindeki etkisinin ebeveynleri seyahat eden farklı kısımlarına, e, iş aramalarında, iş arama çabalarında ülkenin farklı kısımlarına seyahat eden ebeveynleri farklı kısımlarına seyahat eden e, çocuklar üzerine etkisinin yeterince, yeterli bir şekilde araştırılmadığından, araştırılmadığından uzun süredir şüphelenen profesör. Yani e, bu çocuklar üstünde çeşitli araştırmalar yapılmıyor. Yeterince araştırma yok. Bundan şüphelenen profesör vurgular. Neyi vurguluyormuş? Bunun e, basit bir görüşe dayanmadığını, sadece sadece şöyle diyelim, sadece bir e, fikir ifadesine, bunun bir fikir ifadesine olmadığını, bunun bir sadece fikir ifadesi olmadığını vurgular. Bir fikre dayanmıyor, yani bir araştırmaya dayanıyor. Uzun süredir araştırılmıyordu bu konu. Bizimle birlikte araştırılmaya başlandı ve dolayısıyla bu bir fikir değil, sadece bir araştırma sonuçlarını burada paylaşıyoruz demek istiyor. Nasıl diyor bunu, nasıl ifade ediyor onu inceleyelim. Tırnak içinde görüşlerini vermiş. Biz ilgilenmiyoruz burada, görüşlerle ilgilenmiyoruz diyormuş. Evet, odur, doğrudur. Benim kişisel e, duygularımın, hislerimin ne olduğu, çocukların kalması gerektiği, bir okulda kalması gerektiğidir benim fikrim. Evet, o doğru. Ancak bizim bulgularımız dayanmaktadır. Neye? Araştırmalara dayanmaktadır. Ve herhangi bir kişisel tutuma değil. Neye göre? Benim ve meslektaşlarımın sahip olabileceği, konu hakkında sahip olabileceği herhangi bir kişisel tutuma değil, araştırma sonuçlarına dayanmaktadır. Yani bizim kişisel bu konuda benim ve meslektaşlarımın herhangi bir kişisel e, tutumunun şu an için bir önemi yok. Her ne kadar biz e, tek okulda kalsın çocuklar diye düşünsek de araştırma e, çok farklı okulları gezen çocukların durumdan nasıl etkilendiği ile ilgili ve sonuçlar da araştırmaya dayanıyor diye de özetleyebiliriz konuyu. Evet, Yüzbaşı Thomas James. Kim bu? Virgülden sonra diyorsa bu ismini verdiği kişinin, yerin, şahsın bir açıklamasını yapacak demek ve biz bu virgülden sonrasını çevirdikten sonra daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Olan Thomas James diyeceğiz mesela. Şimdi diyelim bakalım öyleyse. Ee, ne dedik? Yüzbaşı Thomas James bir ordu eğitmeni. Ne zamandır? Son yirmi yıldır bir ordu eğitmeni ve kendisi bir baba, iki çocuğun babası olan ve son yirmi yıldır bir ordu eğitmeni olan Yüzbaşı James şöyle demiş, e, tırnak içinde söylediği ifadeleri şimdi aktaracağız.
Ben asla duymadım. Bunun gibi bir saçmalık, saçma sapan şeyler duymadım asla. Yani şimdi en başında metnin bir, bir, bir miktar tartışmaya yol açmıştı. Akademik olarak başarısız olduğu, çok okul değiştiren çocukların demişti ya. Profesör araştırma sonuçlarından bahsetmişti. Bir eğitmen olan yüzbaşı da bunun saçma bir şey olduğundan bahsediyor. İşte tartışma olmuş oluyor bu durumda. Peki neler demiş başka bakalım. Kadarıyla, e, ilgim kadarıyla, yani e, ne diyebiliriz buna? Bana kalırsa demek topluca daha uygun. Bana kalırsa kesinlikle hiçbir zarar gelmez. Neye? Eğitimine. Çocukların eğitimine hiçbir zarar gelmez. Hangi çocuklar bunlar? Değiştiren çocuklar. Okullarını düzenli olarak değiştiren çocukların eğitimine hiçbir zarar kesinlikle gelmez bana kalırsa. Ama şartı var burada. Bu neydi? Şart, yani dıkça, dikçe, sürece. Sürece ne olduğu sürece, onlar tabi olduğu sürece, tutulduğu sürece aynı sisteme, onlar tabi olduğu sürece, aynı sistemde kaldıkları sürece. Aynı sistemden kastettiği ne gibi? Bizim ordu okullarımızdaki gibi e, aynı sisteme tabi kaldıkları, aynı sistemde kaldıkları sürece onların de, e, okul düzenli olarak okul değiştiren çocukların eğitimine hiçbir zarar gelmez kesinlikle diye düşünüyor yüzbaşı ve devam ediyor. E, deneyimlerime göre, yani benim tecrübelerime göre ve e, ben e, ço- onların çok azını tanıyorum diyor. Ordu çocuklarıdır kadar iyi ayarlanmıştır. Diğerleri kadar iyi ayarlanmıştır. Hani iyi ayarlanmıştan kastettiği eğitim süreçlerinden bahsediyor. Karşılaştırıyor diğer çocuklarla ordu çocuklarını ve hatta daha fazlası diyor. Peki burada bakın what soru değil, öyle değil mi? Soru değilse şey olabilir. Profesörün göremediği, anlamada göremediği şey, bu tabii ne olarak çevirebiliriz? Ee, anlamıyor gibi göründüğü şey de diyebiliriz. Anlıyor gibi görünmediği şey de diyebiliriz. Anlamıyor gibi göründüğü şey profesörün, e, profesöre karşı çıkan bir ifade kullanıyor yani burada. Anlamadığı nokta şu diyor. Nedir? Gerçeğidir. Ne gerçeği? Bu gibi e, durumdaki çocukların adapte olacağı, adapte olacağı neye? Çok daha iyi kimden? Yetişkinlerden çok daha iyi adapte olacağı, bu gibi durumdaki çocukların yetişkinlerden çok daha iyi adapte olacağı gerçeğidir. Profesörün e, Anlamıyor gibi göründüğü şey budur. Yetişkinler yani kendisi gibi düşünmemelidir çocukları. Çocuklar bu süreçlerde çok daha iyi organize, adapte olabilir demek istiyor. Evet, yüzbaşıyla profesör arasındaki tabi diyaloglar şu şekilde devam ediyor. Bu e, Profesör Martin'e söylendiği zaman, Profesör Martin'e bu söylendiğinde, yani yüzbaşı böyle söylüyor diye söylendiğinde o söyledi. Ne söylemiş bakalım? E, onların asla öne sürmediğini, neyi öne sürmediğini? Bu gibi çocukların, bu gibi çocukların hepsinin geri kaldığını ya da e, rahatsız olduğunu, bir şekilde geri kaldığını ya da rahatsız olduğunu asla öne sürmedi. Yani hepsi bundan etkilenmiyor ama etkilenenler var, e, akabinde devam ediyor zaten. Fakat onların deneylerinde, yani profesörün yapmış oldukları deneylerde onlar e, buldu, keşfetti, keşfetmişti. Neyi? Neyi keşfetmişti? Çoğunluğunun e, sorunlara, problemlere sahip olduğunu keşfetmişti onlar, onların deneylerinde. Hepsi e, etkilenmiyor, geri kalmıyor ya da rahatsız olmuyor bir şekilde ama çoğunluğu problemlere sahip. Bunu bulmuşlar ve devam ediyor. Başka ne gibi bulguları varmış? Bizim bulgularımız gösterir. Neyi? Neyi gösterir? Şimdi önce bu e, bağlacı bağlayalım bir bakalım. Son derece zeki çocukların başa çıkabilirken, başa çıkabilirken değişimlerle e, onların genel akademik ilerlemesine zarar vermeden değişimlerle başa çıkabilirken, son derece zeki çocukların değişimlerle başa çıkabilirken, çoğunluğunun, çocukların çoğunluğunun e, muzdarip olduğunu, muzdarip olduğunu neyden? E, sürekli olarak zorunda kalan, girmek zorunda kalan, yeni bir öğrenme çevresine, yeni bir eğitim ortamına girmek zorunda kalan, e, sürekli olarak yeni bir eğitim ortamına girmek zorunda kalan e, çocukların çoğunluğunun muzdarip olduğunu gösterir bizim bulgularımız. Yani pek çoğu, e, belki bir kısmı muzdarip olmuyor, acı çekmiyor, çabuk alışabiliyor. E, genel akademik süreç e, başarılı geçiyor, hele hele zeki ise. Ama çocukların çoğunluğunun da e, son derece bu durumdan, zorunda kalmaktan, yeni bir eğitim ortamına girmek zorunda kalmaktan Muzdarip olduğunu bulgularımız gösterir diye ifade ediyor. Evet, bir metnin daha sonuna geldik. Umarım çeviriler sizler için faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Bir sonraki metinde görüşmek dileğiyle.